Gençler, Motobike 2022. Bakın bu sene adından en çok söz ettirecek modelleri getiren Kuba RKS standındayım. Özellikle RKS'de 3 tane model var ki bana göre bu senenin en çok satanlarından olacaklar. Hemen şuradan başlayalım. Bakın Grace var, Viesta var, Freccia var. 3 tane yeni motor getiriyor. 3 yeni scooter modeli getiriyor RKS. Bu Grace tahmin ediyorum 202 yazmasına rağmen yanlış hatırla. Levalarını koymuşlar. 150 cc olması lazım. Bakalım 161 cc'ymiş. Grace 202 diye geçiyor. 161 cc. Yaklaşık 9.80 dediği 11-12 beygire yakındır. 11 Nm torku var. Hava soğutmalı bir versiyon. Ama bu Japon tarzına çok benzeyen bu Grace bu sene adından en çok söz ettirip sattıracak modellerden bence. Şöyle size bir göstereyim. Bu koyu rengisi var. Koyu rengisi. Şimdi gençler bu getirdiği 3 modelde şu dedim ya Grace, Viesta ve Freccia. Bunlar yani aslında Çin'de yapılıyor. Keeway markası. Tanır mısınız Keeway'i? Tanırsınız değil mi? Eskiden Türkiye'de satılıyordu. Keeway'in motorları bunlar. Keeway'in motorlarını getirmiş RKS. Dijital göstergeli. Şöyle göstereyim. Kontak açılıyor mu? Vallahi açılıyormuş. Hadi buna anahtar koymuşlar. Böyle göstereyim. Böyle bir dijital göstergesi var. Hatta bunda anahtar varken bakayım sele açılıyor mu? Seleyi de altını göstereyim diyeceğim. Bakalım. Bakayım. Evet, şunu açınca deneyelim. Açılıyormuş. Sele altına da bakalım. Gayet geniş güzel bir sele altı var. O zaman bunun benzin deposu altta. Bu kadar geniş bir sele altı olduğuna göre deposunu buraya koymuşlar. Ondan sonra cığıma zaten şu iki düğmede biri benzin deposu kapağını açıyor, biri koltuğu açıyor. Çok satacak modellerden bir tanesi. Fiyatlar ortaya çıksın. 40-50 bin lira falan bandında olabilir bu 160 cc. Bilemiyorum. Bakacağız. Onun yanında Viesta 249 var. 200, 250, yaklaşık 250 cc. Ben bir geçenlerde okudum bunu da 244 cc. Bakın Viesta, üstünde Viesta yazıyor, burada Viesta yazıyor. 244 yani yaklaşık 250 cc, 21 beygir, 21 Nm tork. Su soğutmalı yani sıvı soğutmalı bir motora sahip. 13 inç jantı varmış Viesta'nın 249. Bunun da göstergeleri pek bir hoş. Bence içlerindeki 3 motordaki en güzel göstergelerden bir tanesi bu olmuş. Anahtar açıldı, vallahi açıldı. Anahtarlar üzerindeymiş. Bakın burada görmüş oldum şu göstergeleri. Biraz ufak olmasına rağmen dijital analog karışımı bir göstergesi var.
Ondan sonracığıma dedim ya, maxi scooterlar, bak bu bir maxi scooter 250 cc. Yine uygun fiyatlı geldiği takdirde çok satacağına inandığım modellerden bir tanesi. Önden de göstereyim şöyle. Bu Fiesta'yı şöyle bir önden size bir göstereyim. Ondan sonra döneyim. Şu Grace'i de bir önden göstereyim. Yani bir ışıklandırma bugün bu sefer bir tuhaf tuhaf, bilemiyorum niye böyle karanlık görünüyor. Artık bir şeyler yapacağız ona. Evet. Fiesta'yı, Grace'i gösterdik. Asıl şimdi arkada daha güzeli var. Benim en çok bu 3 model içinde en çok beğendiğim Freccia 150. Şöyle bir teknik özelliklerine bakın. 149 cc, yaklaşık 16,5 beygir, 14.6 Nm torka sahip. Hava soğutmalı bir model ama ön 14, arka 13 jantı var. Bu şekil olarak neye benziyor biliyor musunuz? Bak şurada bir VADV yazmışlar. Yani hafif böyle bir adventure havası var bunda. Yerden yüksek. Honda'nın XADV'sini biraz böyle kopyalamışlar gibi geldi bana ama şekil şemal olarak benim çok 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 hoşuma gitti. Biraz spor tarzı bir scooter. Biraz adventure tarzı bir scooter. Hatta anahtarı var da şu göstergesi açılıyorsa çok daha makbule geçer. Vallahi açılacak. Dur bakalım. Hadi çocuğum. Evet, şu göstergeleri de size bir göstermiş olayım. Bu hakikaten adventure scooterların şeyi, havasını veren bir büyük büyük kocaman bir gösterge yapmışlar. Ama şey olmayabilir. Yol bilgisayar olmayabilir ama şekil şemal olarak benim çok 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 hoşuma gitti. En çok iş yapacak modellerden bir tanesidir diye düşünüyorum. Motor hacmi 150 önemli değil ama şekil olarak halkımız sevecektir. Böyle hafif ayarlanabilir bir ön camı var. Açısını ayarlayabildiğiniz, öne şu yani yatırıp kaldırabildiğiniz, böyle öne doğru kaldırıp yatırabildiğiniz bir ön camı var. Rüzgar camı. Ön ABS. Arkada ABS var mıdır? Emin değilim. Ona bir bakalım. Arkada ABS var mı? Halkasını görürsek vardır. Halka yok. Şöyle göbekten bakayım. Varmış. Aa, bu ön arka ABS. Önde de arkada ABS'si var gençler bunun. Şekil şemal amortisörler, çift amortisörlü. Yani diyorum ya size. Yani bir dezavantajı nedir? Hava soğutmalı olması. Yok, sıvı soğutmalı. Hava soğutmalı olur mu ya? Bunlar yok. Ya dur bakayım, benim kafa karıştı. Sanki burada radyatör varmış gibi ama hava soğutma yazıyor. Şuna bir dikkatle bakacağım. Bir dakika. Bana bir iki dakika verin bakayım. Sanki radyatör var gibi için. Vallahi radyatör var abi. Bu hava soğutmalı falan değil. Bu sıvı soğutmalı bir motor. Yani hiç hava soğutmalı gibi gelmiyor bana. Bayağı ciddi radyatör görüyorum bunun içinde. Değil. Bu sıvı soğutmalı. Yanlış yazılmış. RKS düzeltin. Etiketi düzeltin.
Benden size söylemesi. Bayağı bildiğin sıvı soğutma görüyorum ben burada. Güzel. Hoşuma gitti. Baksanıza şu egzozu falan şekline şemaline. Ya hele bir bayiye gelsin de bunu bir inceleyelim. Bunun üzerine bir bineceğiz. Şarj çıkışları, mıkışları, böyle spor gidon, çıplak gidon. Benim hoşuma gitti. Evet. Freccia. Bu grisi var. Şu açık yeşili var, böyle fıstıki bir yeşil. Çok çok beğenilecek bir model. Söylüyorum size. 2022'ye bunlar hakikaten damgasını vurur. Bir de burada neyimiz var? New Light. New Light'ı incelemiştim. New Light'ın kanalda tanıtım videosu var zaten gençler. Yeni bir model değil. Şimdi yanında da Kuba var. Kuba'da da bir sürü yeni modeller var. Onlara bakacağız. Dedim ya, RKS'de durum bundan ibaret. Şimdi şu daha ufak hacimli motorlara yan tarafa geçelim. Orada görüşürüz. Ben bir sonraki standa geçiyorum dedim ama ben sanki Kuba standına geçiyorum gibi düşünürken bir anda fark ettim ki şirket bu seneki modellerinin birçoğuna RKS markasında yoğunlaştırmış. Buradakilerin de hepsi RKS gençler. Bak yepyeni yepyeni burada bir modeller var. Hadi şuradan başlayalım. RKS'nin Dark Blue 125 modeli. Bunların hepsi yeni. Bu sene geliyor. Dark Blue 125. 8.43 beygir, 8.2 Nm tork. Hava soğutmalı, 12 inç jantlı, Vespa tarzı böyle güzel bir model. Değişik renkler de değişik. Bak Dark Blue göstereyim. Arka kampana fren tahmin ediyorum. Ön disk bakayım kombinesi var mıymış? Olmak zorundadır çünkü 125 cc kombinesi vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü standartlar gereği düz olamıyor bu modeller. Bu Dark Blue 125'ti. Hemen yanına geçelim. Siesta var. Bu Siesta'nın motor hacmini falan bir okuyalım. Gelin şuraya. Önde etiketlerini koymuşlar. Bu 50 cc bir model. Şöyle özelliklerine bir baka durun siz. 2.85 beygir, 2.6 Nm tork, 12 inç jantlı. Yine böyle Vespa'dan esinlenilmiş Siesta modeli. Onun yanında Siesta'nın sarısı var. Önünde bir bilgi etiketi yok ama bu da tahmin ediyorum 50 cc versiyonudur. Yine diğeri gibi. Ondan sonra şurada bir Dark Blue daha var. Bu da gri modeli Dark Blue'nun gri versiyonu. İşte demin gösterdim 125 cc model. Onun yanında Premium 125 var. Önce size şöyle özelliklerini göstereyim Premium 125'in. Sonra etrafına 8.43 beygir, 8.2 Nm tork, 12 inç jantlar. Bu kombineli bak. Bunu CST lastikle gelmiş. Bunda kombine fren var. Arkası da disktir diye düşünüyorum.
Bakayım. Yok, arkası kampanaymış. Siz şöyle şekline şemaline baka durun. Bunlar hep böyle klasik tarzlı. Hep Vespa'yı andıran. Bak mesela ön rüzgar camı, yüksekçe bir ön rüzgar camı var. Bunu da esirgememiş RKS sağ olsun. Arkada bir bagaj taşıma demiri var. Şuraya dönelim. Burada Premium 125'in beyaz mavi versiyonundan sonra beyaz turuncu versiyonu. Şöyle bir göstereyim. Çok muhtemel bunların hepsi LED farlıdır. LED aydınlatmalı. Şunu da önden göstereyim size. Yani şekil olarak birçok kullanıcının beğenebileceği ve şu rüzgar camını çok sevdim. Rüzgar camıyla gelen böyle yeni yeni modeller getirmiş RKS. Ondan sonra dönüyoruz. Yeni başka bir model daha var. Bunları gösterdim. Siesta, Siesta, Dark Blue. Şimdi şurada bir Bitter modeli var. Yine 125 cc. Şunun da özelliklerini önce bilgilerimi okuyalım. Sonra da bu da kombine fren. Hemen şimdi fren merkezine bakıyorum. Kombineli. 125 hem 50 versiyonu varmış. Bunun hem 50 hem 125 cc versiyonu varmış. Tabii alttaki değerler. Yaklaşık 3 beygire yakın 50 cc'de, 8,5 beygire yakın 125'te 2.60 Nm ve 8.2 Nm 50-125 versiyonlarının kas olarak aynıdır. 12 inç jantlıdır. Şu grisi yine böyle güzel yüksek rüzgar camlı modeli. Bu 125'lik versiyonu. Gri. Arkası bakıyorum yine kampana fren. Ondan sonra bu da 125 ama aynı kasanın belli ki buraya getirmeseler de bir 50 cc versiyonu var. Etikete bakınca anlıyoruz. Bak göstergelerini de göstereyim size. Tamamen Vespa'dan esinlenilerek yapılmış. Bu aynalar Peugeot Django'dan gelmiş gençler. Artık o kadar çok motor inceleyince tanıyorum. Yani Peugeot ile Vespa'nın böyle karışımı bir dizayn, tasarım var. Bunda da bu arka taşıma demiri. Yani bunlara çanta takılabiliyor istiyorsanız. Çantada taktırabiliyorsunuz. Bunlar yeni modelleri RKS'nin. Kuba, bak Kuba olarak görmüyorum. Bu da RKS, Spontini. Bunun <coughs> affedersiniz, <coughs> tanıtım videosu zaten kanalda var. Bu yeni bir model değil ama Kuba enteresan bak. Kuba markası altında daha motor gördüğümü hatırlamıyorum. Hep RKS, RKS, RKS. Bu MJ Grup aynı zamanda Benelli'yi de getiriyor. Bir iki markası daha var da motosiklet olarak bak Benelli var, RKS, bir de Kuba var içlerinde. Kuba'nın da şuraya yazmışlar. Yani bu sene yollarda Kuba'dan ziyade gençler RKS'yi göreceğiz. Bunlar da RKS'nin yeni modelleriydi. Şimdi gerçekten bir sonraki markanın standına gidiyorum.